Çok teşekkür ediyorum. Sayın Genel Müdür, değerli üyeler, ben Star Master Zafer Çelik. Bugün buraya İstanbul Kadıköy'den katılıyorum. Aynı zamanda aslen Karslıyım ama aynı zamanda İzmirliyim. Çünkü İzmirlileri çok seviyorum ve 9 Eylül doğumluyum. OneDay Seminere hoş geldiniz diyorum ve hepinize saygıyla selamlıyorum. Ben kişisel gelişime önem veren biri olarak konuşmama Benjamin Franklin'in şu sözleriyle başlamak istiyorum. Yapmak istediğin her şeyi düşünerek karar ver. Verdiğin kararı da mutlaka gerçekleştir. Ben network işine karşı çok ama çok ön yargılıydım. Aranızda böyle misafirlerimiz kesin vardır. Görmek isterim, var mı? Oldukça fazla. 2015 yılında beni network ağına dahil etmek isteyen kişiye karşı kayıt olayım da hani kurtulayım diye düşünüp network sistemine dahil olmuştum. Zamanla ön yargılarım kırıldı ve şu an düşünüyorum da network marketing dünya çapında yapabileceğiniz harika bir iş. Atomy ile ben 2020'nin Ağustos ayında tanıştım ve Atomy ailesine dahil oldum. İyi ki de dahil olmuşum. Ben kendim sağlık sektöründe çalıştığım için Atomy'yi incelerken defalarca tüm ürünleri ve onların içeriklerini, miligramlarını, her bir şeysini, kazanç sistemini, vizyonunu araştırdım. Neden? Çünkü sisteme alacağım insanları, dostlarımı, tanıdıklarımı, yakınlarımı hedeflerime dahil etmek için bilgi edinmem çok önemliydi. Çünkü bu bir takım işi ve eğer takımınıza doğru bilgiyi aktaramazsanız hedeflerinize ilerleyemezsiniz. 2022'de Sharon Rose Master oldum ve geçen yıl tam 14 ekip arkadaşımla Kore Success Tour'a katıldım. Ve tam o sırada 2023 yılında Star Master olmayı hayal ettim.
Yani Kore Success Tour'a ikinci gelişimde Star Master olacaktım ve o sahnede yer alacaktım. Kendime söz verdim. 2023 Haziran ayında Güney Kore Success Tour'u zamanı gelip çatmıştı. Kore'ye gittiğimiz ilk günden itibaren orada yaşadıklarım inanın rüya gibiydi. Bizleri tüm buradan giden misafirleri çiçeklerle karşıladılar. Konakladığımız otelden yemek seçeneklerine kadar her şey inanılmaz çok güzeldi. İlk 2 gün bizi gezdirdiler. Saraylardan tutun, alışveriş merkezlerine ve tarihi yerlere kadar her yere götürdüler. Tüm bu tur boyunca Atomy Türkiye çalışanları tercümanlar eşliğinde bizleri bir an yalnız bırakmadılar ve hep yanımızda oldular. Anlayacağınız bizlere güzel bir deneyimi yaşatmak ve ince detayına kadar her şey inanılmaz güzel düşünmüştü. Atomy tüm üyelerine değerli hissedecekleri şekilde zaten yaklaşıyor. Biliyorsunuz ki bir organizasyonu yürüten Atomy ise o organizasyon kesinlikle ve kesinlikle çok keyiflidir. Diğer günlerde Atomy Park'a, oradan da üreticimiz olan Kolmar tesislerini gezmeye gittik. Atomy Park'taki çalışma koşullarını mutlaka görmelisiniz. Bir çalışma hayali, bir alanı hayal edin. Bakın herkesin kendine göre hani bir çalıştığı bir yer vardır mutlaka. Ama bir hayal edin lütfen. Her şey düşünülmüş. Özel probleminiz varsa ara verebiliyorsunuz. Kafanızı toplayıp tekrardan kendi işinize dönebiliyorsunuz. Bakın masa tenisinden langırta, kaydıraktan dinlenme odalarına pek çok dinlenme alanınız bulunuyor ve kendinizi bu alanlarda iyi hissedip kaldığınız yerden çalışmaya devam ediyorsunuz. Muhteşem bir şey. Bakın her şey çok hassas düşünülmüş. Sonrasında Kolmar'daki tesisi gördüğümde orada kullanılan teknoloji beni büyüledi. Ben zaten sağlıkçıyım, sağlık sektöründeyim. Tam 35 yıldır sağlık sektöründeyim. Ya bunun için tabii birçok tesis görme fırsatım çok olmuştu. Fakat burada her şey çok hassas düşünülmüş. Bizler gördüklerimizden sonra bir kez daha çalıştığımız firmaya hayran kaldık. Hani konuşmamın başında sizlere bir hayalimden bahsetmiştim. Hatırlıyor musunuz? Evet, hatırlayanlar var.
Kore Success Tour'a ikinci gelişimde Star Master olacaktım. O sahnede yer alacaktım. Kendime inandım ve söz verdim. Demiştim hatırlarsanız. İşte o hayalim gerçek oldu. Tüm çabalarım ve kendime olan inancımla başarı sürecimde bir adım daha tamamlayacaktım. Kore Success Tour'da sahnede yer alacaktım. Bakın görmüşsünüzdür mutlaka 7000 kişilik bir sahne inanılmaz bir şey. Yani heyecandan <laughs> bayılmasam iyiydi. Ve orada hayat senaryomu anlatacaktım. Bunu duyduğumda öyle heyecanlanmıştım ki, ya kendimle öylesine gurur duydum ki iyi ki Atomy'deyim dedim tekrardan. Son gün Success Akademi salonuna gelmeden önce prova yapacağımız salona gittik. Provaların bittikten sonra Türkiye ekibimiz büyük bir enerji ve coşkuyla, bayraklarla salona gelince onları en ön sıralara oturttular ve benim heyecanım daha da artmaya başladı. Sahneye çıkma zamanım yaklaşırken arka kuliste başkanımız Hanjil Park kendisiyle karşılaşınca bana sarıldı ve hoş geldiniz dedikten sonra inanılmaz bir alçak gönüllülükle çok sıcak davrandı. Gerçekten şirket ilkelerine ve mottosuna sadık bir vizyonla ilerleyen başkanı gördüğümde motivasyonum daha fazla kat kat arttı. Artık zaman gelmişti. Farklı ülkelerden gelmiş, düşünün binlerce insan izleyici olarak yer alıyordu. Ve yaklaşık aynı zamanda 15.000 kişi de canlı yayında izlemeye hazırdı. Ha bana soracaksanız benim böyle bir tecrübem var mıydı? Evet, maalesef yoktu ama Atomy'nin sayesinde bunu da tecrübe etmiş oldum. O an heyecandan ayaklarım yerden kesildi. Ama genel müdürümüz Jidong Bey bana güven veren tavrıyla beni cesaretlendirdi. Ve aman Allah'ım, ne muhteşem bir görüntü. İnanılmaz, binlerce insan, binlerce. Şu an inanın bunu yürekten söylüyorum. Bu salondaki herkesin mutlaka o duyguyu Kore'de yaşamasını diliyorum. Hayatımda Hayatımda inanın bu yaşıma kadar hiç bu kadar mutlu olmamıştım. Herkes, bakın herkes hayal kurmakta özgür, değil mi? Hayal kurun, inanın ve çalışın. Çünkü kader gayrete aşıktır. 13 Kasım'da, bakın içinde bulunduğumuz Kasım ayından bahsediyorum. Benim gibi hayal kuran çalışma arkadaşlarımız Kore Success Tour'a gidecekler. Her bir başarı başkalarına da ilham oluyor. Bunu unutmayın. Kendiniz için ve sizi örnek alacak alanlar için çalışmaya, üretmeye devam edin. Beni dinlediğiniz için hepinize yürekten saygılarımı sunuyor ve teşekkür ediyorum.